Sahneye çıktım, ışıklar yanar, Chain'im parlar, flow'um donar. Zirveye doğru adım adım, rakipler susar, ben konuşan adamım. Yerdeyken plan kurdum, şimdi uçarım, duman buldum. Kafamda vizyon, elimde plan, gözüm hep hedefte, bak ubana! Ubana, ubana, tempoyu yakala, Beat patlar, sokak yanar, yakala! Ubana, ubana, zincir parlar, Her adımda level up, biz var ya! Fake'ler konuşur, ben sahnedeyim. Spot ışığı üstümdeyken neteyim. Dün düşen bendim, bugün yükselen. Her olmaz dediklerini ben denerim. Gecem gündüzüm karıştı fame'le, Flow akar, ritim gelir kalbimle. Beni tutamaz hiç kimse, inana. Bu benim yolum, bak ubana! Ubana, tempoyu yakala, Beat patlar, sokak yanar, yakala! Ubana, ubana, zincir parlar, Her adımda level up, biz var ya! Ubana dedim, şimdi duy dünya, Gökyüzü bile dar bana. Bas patlar, beat yanar, Bu sahne bizim, ubana, ubana! Ubana.